Merhaba, bugün size şöyle bir limonun çekirdeğinden nasıl kocaman limon ağaçları elde edebilirsiniz onları anlatmak istiyorum. Şu gördüğünüz bütün ağaçlar minnacık bir limonun çekirdeğinden oldu. Biraz sabır, biraz sevgi, <laughs> biraz emek. Sonunda kocaman kocaman limon ağaçlarına sahip olabilirsiniz. Limon ağacı yetiştirirken ilk yapılacak şey önce güzel çekirdekli bir limon bulmak. Tabii hoşunuza giden, bol sulu, çok güzel bir limonun çekirdeğini bulmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü limon ağacı yetiştirmek öyle kolay bir şey değil. O yüzden en güzel limonu bulmaya çalışın. Marketten aldığımız limonlar aslında yetişen en güzel limonlar. Hepsinin de çekirdeği yok. O yüzden böyle çekirdekli bir limon bulduğunuz zaman hemen onun çekirdeklerinden başlayabilirsiniz. Limon ağacının çekirdeğini dış kabuğunu soymak gerekiyor ve o dış kabuğunu soyduktan sonra şöyle birkaç gün Şöyle bir peçetenin içinde ve bir naylonun içinde onların çimlenmesi gerekiyor. Ondan sonra bu çimlenen limon çekirdeklerini toprağa ekeceğiz. İlk yapacağımız işlem bu. Şimdi benim bu limon çekirdeklerinin dış kabuğunu soymakla ilgili bulduğum kendimce bir yöntem var. Onu göstermek istiyorum. Çünkü aslında işin belki de en zor kısmı bu. Şöyle limonun çekirdeğinin sivri olan kısmı üste gelecek. Elinize de bir peçete alacaksınız. Ve sonra böyle ucundaki tırnağınızla bunu çıkartacaksınız. Gördüğünüz gibi şöyle soyuluyor hemen peçeteyle tuttuğunuz zaman. Yoksa aksi takdirde bu kabuğu soymak gerçekten zor bir şey. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi soyuldu ve şöyle bir çekirdek çıkıyor ortaya. Sonra bu çekirdeği şöyle bir naylon torbanın içinde, peçetenin içinde çimenlendirmeye başlıyoruz. Bunu yaparken ben size peçeteyi değil, naylon torbayı ıslatmanızı tavsiye ederim. İyice. Gördüğünüz gibi şöyle yavaş yavaş olmaya başlamış çekirdekleri. Yaklaşık bu çekirdekler bir haftalık. Bu bir haftalık çekirdekleri şöyle toprağa ikişer tane olacak şekilde koyuyoruz. Çok fazla çimenlenmesi de önemli değil. Zaten dış kabuğu çıktığı için bu zaten çimenlenecektir. Zaten gördüğünüz gibi şurada çimenlenmeye başlamış. Şurada. Sonra üzerlerini şöyle hafifçe toprakla kapatıyoruz.
Ve üzerlerini şöyle hafifçe spreyleyerek bırakıyoruz. Her gün kontrol edip spreylemeyi unutmayalım. Toprağın kurumaması gerekiyor. Bu yapacağımız ilk işlem. Bundan sonra yavaş yavaş büyümesini bekleyeceğiz. Buradan yeni minik minik fideler çıkmaya başladığında yaklaşık şöyle 10 santime geldiğinde ayırıp onları daha büyük bir saksıya dikme işlemine geçeceğiz. Limon ağacı yetiştirirken bazı püf noktaları var. Onları anlatmak istiyorum size. Öncelikle çekirdekten yetiştirdiğimiz ve yavaş yavaş büyüyen limon çekirdeklerini fide haline gelmeye başladığında saksı değişimi yapmaya başlıyoruz. Her fide büyüdüğünde kendisiyle orantılı olarak bir daha büyük bir saksıya almamız gerekiyor ve en sonunda da şöyle en kocaman saksıya koyabiliriz. Ya da eğer saksıda yetiştirmek istemiyorsanız toprağa da dikebilirsiniz. İkisi de mümkün, ikisini de yapabilirsiniz. Ama saksıda yetiştirmenin tabii ki bazı avantajları var. Havalara göre saksının yerini değiştirebiliyorsunuz. Eğer saksıda yetiştiriyorsanız limon ağacını, en önemli konu altında drenaj deliklerinin olması. Saksınızın altına eğer yeterince yoksa mutlaka sizin kendinizin delmesi gerekiyor. Yeterli drenaj deliği olan saksıya ancak limonları dikmemiz gerekiyor. Arkasından diğer bir önemli konu toprak. Limonun dikmeden önce mutlaka en iyi kalite toprağa sahip olmanız lazım. Narenciye toprağı içinde organik gübrelerle karıştırılmış böyle bir toprak satın aldıktan sonra dikmenizi tavsiye ediyorum. Eğer toprağınız güzel değilse limon ağacınız büyümeyecektir. Mutlaka güzel karıştırılmış, içinde kumlu, killi, solucan gübreli bir toprağa sahip olduktan sonra ondan sonra limon fidelerinizi yavaş yavaş bunu da dikebilirsiniz. Limon ağacı çok güneş ister diye bilinir. Bütün meyve ağaçları esasında çok güneş ister. Ama bugün çok çeşitli limonlar var. Çok değişik limon çeşitleri var. Eğer yaşadığınız şehir çok soğuksa, çok kar yağıyorsa oralarda yetişen limon ağaçlarının limonlarından alıp onların çekirdeğinden fideler yapabilirsiniz. Bugün -10 dereceye dayanan limon ağaçları var artık. O yüzden her mevsimde ya da her ülkede, her koşulda limon yetiştirmek mümkün. Fakat tabii ki bütün meyve ağaçları gibi limon da çok güneş istiyor. Bahar geldikten sonra limonu dışarı çıkartmak ve bol güneş ve bol hava almasını sağlamak gerekiyor. Kışın Ağacınızı içeride saklayabilirsiniz ama bahar geldikten sonra mutlaka dışarıya çıkartmanız gerekiyor. Normalde yeşil yapraklı bitkiler güneşe daha az ihtiyaç duyuyor. Eğer çiçek açıyorsa biraz daha fazla güneş istiyor. Ama meyve veriyorsa bir ağaç en az 8 saat güneşe ihtiyaç var. Büyümesi, yapraklarının yeşillenmesi ve yeterli meyve vermesi için. Tabii ki sulama, eğer limon ağacını yeterli derecede sulamazsanız hemen strese girecektir. Bol bol sulanması gerekiyor. Eğer yazsa ve havalar çok sıcaksa her gün, hatta çok sıcaklarda belki 2 kez de sulayabilirsiniz. Tabii çok fazla sulandığında toprağın içindeki mineraller hemen akmaya başlıyor. O yüzden gübrelemek tabii ki çok önemli. Kışın tabii ki daha az sulayabilirsiniz. Haftada 2-3 kez ama yazın mutlaka her gün limonun sulanması lazım. Her 15 günde bir yazın mutlaka gübrelemek gerekiyor. Birkaç çeşit gübre kullanmanız gerekiyor. Şu anda bunların üzerinde Epsom tuzu var. Hem Epsom tuzu kullanmanız lazım, hem organik gübre tabii ki tavsiye ediyorum. Organik gübreyle gübrelemeniz gerekiyor. Ayrıca narenciyeler için ekstra besinler var. Bunların içinde fosfor, demir, magnezyum gibi ekstra besinler var. Onları da kullanabilirsiniz. Tabii kimyasal gübre alırsanız o zaman limonlarınız organik olmayacaktır. Ancak organik gübreyle organik limonlar elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında çok zor değil. Yavaş yavaş siz de limon ağacını büyüterek büyütebilirsiniz. Sadece dediğim gibi zaman gerekiyor. Bunlar birkaç yıllık ağaçlar. Hemen limon vermeseler bile bu güzel yapraklarından faydalanabilirsiniz. Çayınızın içine koyabilirsiniz. Birçok faydası var bu yaprakların. Öyle çok zor değil yani. Eğer bu konuda sorularınız olursa bana yazın, cevaplarım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.